Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere jQuery derslerimizde yine bir özelliğimizden bahsedeceğim. Bu özelliklerimiz ne işimize yarıyor? Bizim class'larla alakalı, C S S özelliği olan class'larla alakalı bazı özelliklerimiz bunların add, remove, toggle ve hasClass olarak dört tane özelliğimiz mevcut. Bizim şu şekilde ben dört tane etiket hazırladım. Bunun C S S özelliklerini ekleyip geri kaldırma ya da var olup olmadığını, e, sorgulamayı öğreneceğiz. Bunun için ilk olarak, e, benim yine seçicilerden şu şekilde I D'si bir olan butona erişmek istiyorum. Butona tıklayınca bir tane, e, click fonksiyonu ile bir fonksiyon çalışmasını istiyorum. Yine isimsiz bir fonksiyon oluşturup bunun içerisine işlemin olmasını istiyorum. Şimdi benim işlemim ne olmasını istiyorum? Ben bu butona tıkladığım zaman örnek veriyorum paragraf etiketine bir class'ın eklenmesini istiyorum. Bunun için C S S tarafına gidip bir tane class oluşturmam gerekiyor. Class'ın ismi deneme olsun. Süslü parantezimi açtım. Background color'ını, e, şu şekilde mesela kırmızı seçelim. Yazı rengini, e, siyah olsun. Ve son olarak da başka ne verelim? Bir de kenarlık verelim. Border'ı da şöyle üç piksel solid, e, ne olsun? Yeşil olsun. Bu şekilde bir class oluşturdum ve bu class'ın burada eklenmesini istiyorum. Şimdi geldim bu tarafa. H T M L tarafımıza tekrardan geldim. Bu butona tıkladığım zaman seçicilerden span etiketime eklenmesini istiyorum. Span etiketime addClass özelliğini şu şekilde eklemek istiyorum. Burada eklemek istediğim class'ın ismini yazmam gerekiyor. Hangi class'ı eklemek istiyorsam onu yazmam gerekiyor. Birden fazla class'ınız olabilir. Sayfamızı izledik. Herhangi bir class'ımız yok. Burada gördüğünüz gibi span etiketimiz içerisinde herhangi bir class yazmıyor. Ama addClass butonuna tıkladığım zaman burada gördüğünüz gibi bizim artık span etiketimin içerisine class'ım eklendi. Sayfamızı yeniledik. Tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi tekrardan span etiketimin içerisine class'ım eklendi. Bunu mesela span'a değil de div etiketime eklenmesini isteseydim bu şekilde sayfamızı yeniledik. Tıkladığım zaman div etiketimin etrafına bizim deneme class'ımın eklendiğini şuradan görebiliriz. Burada bu şekilde class'ım eklendi. Bir de şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela bizim div etiketimize bir tane daha class ekleyelim. Bu da bizim deneme iki olsun. Deneme iki class'ımın özelliklerini biraz değiştirmek istiyorum. Bunun rengi, e, şöyle bir renk olsun. Rengi yine siyah kalsın. E, etrafının rengi de kırmızı olsun bu sefer.
Sayfamızı yeniledik. Benim div etiketime mesela artık otomatikman e, direkt kendiliğinden class'ımı şöyle ekleyeyim. Deneme class'ım bunun içerisinde direkt bulunsun. Sayfamızı yeniledik. Burada bu şekilde duruyor. Mesela ben buraya geldim. İkinci butona tıkladığım zaman şöyle şunu kopyaladım. Bu sefer buton ikiye tıkladığım zaman, yani I D'si iki olan butona tıkladığım zaman ne yapmasını istiyorum? Benim şuradaki class'ların hepsini kaldırmasını istiyorum. Bunun için de remove class özelliğini kullanacağım. Şu şekilde remove class'a tıkladığım zaman sahip olduğu bütün class'ları kaldıracak. Sayfamızı yeniledik. Benim div etiketime bir tane kendine direkt ben ekledim. Deneme class'ım var. Add class dediğim zaman deneme iki class'ımı da eklemiş oldu. Gördüğünüz gibi ikincinin özelliğini de almış oldu. Şu C S S tarafındaki özelliği almış oldu. Remove class'ına tıkladığım zaman ise şöyle tıkladığımda gördüğünüz gibi div etiketimin herhangi bir C S S özelliği kalmadı ve div etiketimin class'larının, yani şuradaki class özelliği duruyor ama içerisinin boş olduğunu görebilirsiniz. Sayfamızı yenilediğim zaman tekrardan geliyor. Tıkladığım zaman kaldırıyor. Burada remove class'ını şöyle kullanabiliyorsunuz. Onu göstermek istiyorum. Mesela deneme class'ının kaldırılmasını istiyorum. Sayfamızı yeniledik. Şu an bir tane class var. Ben bir tane daha ekledim. Deneme iki diye class'ım var. Bu şekilde bunu ekledik. Remove class dediğim zaman ise deneme class'ının kaldırdığı, sadece benim ikinci eklediğim class'ı olduğu gibi duruyor. Ona herhangi bir şey yapmadı. Sayfamızı yeniledik. Şu an gördüğünüz gibi tek bir tane class var. Deneme class'ı. İkinciyi ben ekledim. Birini kaldırmasını ister, yani ismini yazdığını kaldırmamı istersem bu şekilde kaldırıyor. Bu şekilde deneme class'ını şöyle ekledim. Kaldırılan deneme iki, deneme class'ını kaldırıyor. Birden fazla class kaldırmak isterseniz bu sefer şöyle tırnaklar arasında boşluk bırakıp deneme iki class'ını da kaldırmasını istiyorum. Sayfamızı yeniledik. Şöyle tıkladım. iki tane class'ım var. Buna tıkladığım zaman gördüğünüz gibi iki class da kaldırıyor. Yani bunu şöyle görebiliriz. Bir tane daha ekleyelim. Deneme üç olsun. Bu class'ımın da özelliği, yani bunu değiştirmeyeceğim. Hatta bunu da şöyle mavi yapalım. Arka plan rengi mavi olsun ve div tarafında, yani H T M L tarafında bu class'ı da buna ekleyelim. Class eklerken boşluk eklediğimizi biliyorduk. Deneme deneme üç class'ımı da bu şekilde eklediğimiz sayfamız yeniledim. Şurada üç tane, şu an bizim iki tane class'ımız var. Add class dediğim zaman üç tane class'ım oldu. Remove class dediğim zaman sayfamızı yeniledim. Add class dedik. üç tane class'ımız oldu. Remove class dediğim zaman deneme bir ve şey deneme ve deneme ikiyi kaldırdığını gördük. Şu rengi değiştirelim. Siyah da gözükmüyor yazı.
White olsun, sayfamızı yenileyelim. Şu an bizim e, deneme üç class'ımız aktif. Bir class daha ekledim. üç tane class'ım var şu an. Remove class dediğim zaman ise sadece deneme class'ım kaldı. Şunların yerini değiştirirsem, şurada deneme üç class'ını üst alıyorum ki onun sonradan aktif olmasını istiyorum. Yukarıdan aşağı doğru gittiği için şu an deneme class'ımız aktif. Bir class daha ekledim. Şöyle gördüğünüz gibi deneme iki class'ımız aktif oldu. Sayfamızı yeniledik. Şurada üç tane class'ım var. Remove class'ın içerisinde deneme ve deneme iki class'ını kaldıracak. Tıkladığım zaman ikisini kaldırdı ve deneme üç class'ım aktif olarak duruyor. Farklı özellikleri farklı şekillere ekleyip kaldırabilirsiniz. Bunun yanında bir de toggle class'ımız mevcut. Toggle class'ımızda ise burada add class var ve şöyle toggle olarak değiştirirsek deneme iki class'ımız, yani şu class'lar eğer ekliyse şöyle hatta şunu deneme class'ını ekleyelim. Öncelikle bunu eklemesini istiyorum. Şunlara artık ihtiyacım kalmadı. Şunları silelim şöyle. Şu an herhangi bir class'ımız gözükmüyor. Add class dediğimizde bizim class'ımızı ekliyor. Remove class'ta da denemeyi ekleyip kaldırabiliyorsunuz. Hatta şöyle şu özelliği şurada verelim. Deneme class'ımızı. Toggle class'ta sayfamızı yeniledik. Şunu da remove class olarak farkı göstermek için kalsın. Sayfamızı yeniledik. Add class dediğim zaman gördüğünüz gibi deneme class'ımızı ekledi ve tekrar aynı yere tıklarsam geri kaldırıyor. Yani varsa ekliyor, yoksa kaldırıyor. Pardon. Yoksa ekleyip varsa o class'ı geri kaldırıyor. Ekledik. Remove class'a tıklarsam kaldırıyor ve bir daha eklemiyor. Ama toggle class olduğu zaman yani bunu da ekleyip bunu da kaldırıp tekrar ekleyebiliyorsunuz. Toggle class'ta varsa kaldırıyor, yoksa tekrardan ekliyor. Bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Hatta şöyle aynı şekilde bunda da deneme iki ve deneme üç class'ını, yani hepsini bir seferde ekleyip tekrardan kaldırmasını söyleyebilirim. Bu şekilde gördüğünüz gibi üç class'ında var. Şöyle kaldırdığınızda birini kaldırıyor. Tekrar tıkladığım zaman da deneme iki class'ımı ekleyip kaldırmasını sağlayabiliyorsunuz. Sayfamızı yeniledik. Ekle diyorum. üç class birden ekledi. üç class'ı tekrar kaldırdı. Bu şekilde varsa bunları kaldırıyor. Yoksa da tekrardan ekliyor. Toggle class'ımız bu işe yarıyor. Son olarak da has class'ımız var. Yani bu class'a sahip mi diyorsunuz? Has class'ta ise mesela bunun içerisinde şöyle Has class dediğim zaman diyorum ki bunun içerisinde bu class'ta deneme class'ı var mı diyorum. Bunda da add class diyelim şuraya. Add class özelliğini deneme class'ımızı burada ekleyeceğiz. Şimdi bu artık add olsun. Şunu da has olarak değiştirelim. Kafa karışıklığı yapmasın. Sayfamızı yeniledik. Add class dediğim zaman div etiketimize e, deneme class'ımızı ekliyor. Has class'ta ise bunu tıkladığım zaman bize true ya da false değeri döndürüyor. Yani bunu tıkladığımız zaman şöyle bir şey yapalım. Var deyip değer diye bir değişken oluşturalım. Eğer diyorum, şuraya geldim. If diyorum bizim değer eşitse true'ya, süslü parantezler arasına alerte deneme class'ına sahip diyelim. Ve aynı şekilde şuraya gelip else dediğimizde de süslü parantezin içine eğer yoksa da yine alertimizi kullanalım. Şuradan kopyalayayım direkt. Deneme class yok diyelim burada da. Bu şekilde bize bir uyarı versin. Sayfamızı yeniledik. Şimdi has class dediğim zaman deneme class yok diyor. Yani böyle bir class'a sahip değil diyor. Eklediğim zaman artık ben ekledim. Has class dediğim zaman da deneme class'a sahip diyor. Bu şekilde e, class'ın var olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. Ona göre işlem yaptırabilirsiniz. Bu şekilde dört özelliğimizde anlatmış olduk. Add class, remove class, toggle class ve has class özelliklerini ne işe yaradığını görmüş olduk. jQuery'nin kendi sayfasında da bu şekilde e, dört tane özelliğimiz var. Class attribute'lerde add class'ın falan kullanımını buradan bahsediyor. Bunları kendiniz inceleyebilirsiniz. Örnekleri falan mevcut. Burada nasıl çalıştığından falan bahsediyor. Buraları detaylı inceleyebilirsiniz. İşinize yarayan şeyleri burada görebilirsiniz. W üç School adresinde de yine örnekleri mevcut. Burada bizim e, demin gösterdiğimiz burada olmayan bir tek toggle e, has class var. Bunları da bu şekilde görmüş olduk. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.